Herkese merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün bu videoyu aslında birazcık da sizin isteğinizle çekiyorum. Çünkü bana bununla ilgili sorular geldi. Bunları bir videoda cevaplandırmak istedim. Güncel saç bakım rutinim. Aslında rutin diyemeyebiliriz buna. Ama güncel saç bakımım, neler kullanıyorum, nasıl bu kadar uzattım saçlarımı ve saçlarımın sağlığı nasıl bu kadar iyi vesaire. Bunlardan bahsedeceğim size bu videoda. Umarım merak ettiğiniz her şeyi videonun sonunda cevaplamış olurum. Şimdi konumuza başlayalım. Önce saçlarımı göstereyim size. Şu an banyodan çıkalı 1-2 saat oldu. Hafif o yüzden kabarık. Ama yine anlarsınız yani sağlığını. Şöyle daha iyi görün diye bir yükseldim. Görüyorsunuz uzunluğunu. Yakından da parlaklığını, canlılığını, bunları göstereyim. Evet, saçlarımın sağlığını beğendiyseniz izlemeye devam edebilirsiniz. Benim saçlarım her zaman gür ve sağlıklıydı. Burada size işte şu ürünü kullandım, bu ürünü kullandım diye yalan söylememin bir anlamı yok. Ama tabii ki her saç bazı şeylere ihtiyaç duyuyor. Ben bu ihtiyaçlarımda hangi ürünleri kullanıyorum, ne şekilde uyguluyorum, size bunlardan bahsetmek istiyorum aslında. Dediğim gibi benim saçlarım her zaman sağlıklıydı ve hep uzun kullandım. Bayağı bir süredir uzun kullandım. Hatta saçlarımı kestirmeyi düşünüyorum. Saçlarımı kestirdiğimde aşırı garipseyeceğimi düşünüyorum. Çünkü kendimi kısa saçlı hiç görmedim. Belki en son 4 yaşımda görmüşümdür. <laughs> 20 senedir uzun saçlıyım. Tabi bu kadar değil. Uzun zamandır bu kadar uzatmamıştım. Bunun da farklı bir amacı var. Bunu size başka bir videoda anlatırım. Önceki videolarımdan biliyorsunuzdur. Benim saçlarım bir ara sarı ombreliydi. Hatta sonra kahverengiye boyadığım videom var. Saçlarım sarıyken mesela daha kuru ve uçları hafif daha sertti. Bana göre sertti ancak arkadaşlarıma o zaman sert dediğimde Yosun bu mu sert dediklerini hatırlıyorum. Bunu yine saç yapısına bağlıyorum. Saçım dayanıklıydı boyaya karşı. Çünkü illaki boyattığınızda kimyasal değdiği için yanıyor demeyeyim ama sertleşiyor, kuruyor, böyle şeyler oluyor. Bu çok normal. O zaman bile saçlarım yumuşaktı, parlaktı, sağlıklıydı. Onu nasıl sağlıyordum sarı saçlıyken? Bir ara sürekli kesiyordum. Evde normal böyle erkeklerin makinesi olur ya, saç tıraş makinesine.
Onunla saçlarımı kesiyordum çünkü saçlarım düzdü. Böyle bir yöntem olabilir. Saçlarınız eğer uçları kuruysa ona yönelik ürünler kullanmanız. Aynı zamanda şampuanınızı doğru seçmeniz. Bunlar çok önemli. Çünkü mesela benim annem full sarışın. Ben şu an kahveyim ve doğal saçlarım olduğu için onunla benim kullandığım şampuanlar birbirimize uymuyor. Çünkü benim saçlarım yağlanıyor. Onun saçları sonuçta dipten bir boya olduğu için yağlanmıyor. Kafanızın ürettiği yağ saçı kuru halden normal hale getiriyor gibi düşünün. Ama benim saçım normal olduğu için normalden yağlıya dönük oluyor. Buna yönelik şampuanlar kullanıyorum. Eğer çok sık banyo yapıyorsanız, sürekli saçlarınızı yıkıyorsanız gerçekten büyük bir hata yapıyorsunuz bence. Çünkü saçları besleyen en önemli şey kendi ürettiğiniz yağ. Bunu sadece şey olarak söylemiyorum. Hani bir mitmiş gibi söylemiyorum. Cilt bir şey üretiyor. Bu yüzde de öyle, elde de öyle, kafada da öyle. Deri olarak <laughs> söylüyorum bunları tabii ki. En doğalını ürettiği için size en iyisi o gelecektir. O yüzden saçlarınızı sürekli yıkamayın. Evet biliyorum yağlanma problemi çok kötü bir şey. Benim de saçlarım çok yağlanıyordu. Sonra Roaccutane kullandım. Bayağı saçlarım kurudu. Üzerine saçlarım sarıydı. İyice kurudular. Ama şu an gördüğünüz gibi gayet sağlıklı. Birazcık da o yağlı saç özgüvenini kazanmanız gerektiğini düşünüyorum. Evden çıkmıyorsam mesela ben saçlarımı yıkamıyorum. Bu demek değil ki tamamen vücudunuzu yıkamayın, kokun, pis olun. Hayır tabii ki. Ama saçlarınızı yıkamazsanız çok da bir şey <laughs> kaybetmezsiniz. Yani saçlarınızı toplayabilirsiniz, örebilirsiniz. Mesela benim saçlarım yağlıyken örme modelini çok kullanıyorum. İşte saçımın ikinci ya da üçüncü günüyse, 3 ya da dördüncü günüyse saçlarımı örmeyi çok severim. Akşamına da genelde banyoya girdiğim için dipten ürün uygulayabiliyorum. Bunlar önemli şeyler. Yani saçlarınızın doğal olarak beslenmesine izin vermeniz çok iyi. Onun haricinde her zaman her konuda olduğu gibi beslenme ve su içmek de saçlar için çok önemli. Çünkü beslendiği, yani vücudunuzu beslediğinizde ürettiğiniz salgılar bununla orantılı diyeyim ya da ilişkili diyeyim. Tekrardan su bütün vücudunuzun, saçlarınızın, tırnaklarınızın nemiyle, sağlıklı olmasıyla, kurumamasıyla alakalı bir etken. Gelelim saç kremine. Saç kremi bence çok önemli bir etken değil. Ben saçlarımın uçlarına krem sürüyorum. Evet ama sürmediğim günler de oluyor. O zaman da saçlarım rahat açılıyor <laughs> ama kremlerin kokusunu çok beğendiğim için sürmeyi tercih ediyorum. Benim için bu arada saç kokusu çok önemli. Dışarı çıktığımda saçlarım kesinlikle güzel kokmalı. Parfümümü maalesef ki saçlarıma da sıkıyorum. Sanırım sıkılmaması gerekiyor ama yanımda hep parfüm taşırım. Yani saçlarımın gerçekten güzel kokması gerekiyor. Çünkü bence etkileyici bir şey. Mesela dışarı çıktığımda saçlarıma ortamdan sigara kokusu sinerse o zaman deliriyorum. Hiç sevmiyorum. Bütün böyle enerjim kötüleşiyor gibi hissediyorum falan. Ama saçlarım temizse ve güzel kokuyorsa Yağlı da olabilir bu arada ama sorun değil. Güzel kokuyorsa benim için gün güzel geçecek demektir. Şimdi ürün seçimlerimi anlatayım size. Ürün seçimlerimi anlatırken de şu an güncel olarak kullandığım ürünleri göstereceğim. Gittim banyodan aldım bunları. Şampuanı akıtmışım ama sorun değil. Şurayı görmemezlikten <laughs> gelin. Saçlarımın dökülme problemi var ve yaklaşık 1-2 aydır falan bu Bioxy'nin saç dökülmeye karşıtı şampuanını kullanıyorum. Dediğim gibi isteğinize göre şampuanınızı seçerseniz sizin için daha iyi olur. Bundan önce normal saçlar için olanı kullanıyordum. Çünkü yağlı saçlar için şampuan kullandığımda çok fazla kurutuyor. Bu sefer daha fazla yağlanıyor gibi hissediyorum. Zaten kuru saçlar için olan şampuan da yağlı bırakıyor gibi oluyor. O yüzden normal saçlar için olan şampuanı tercih ediyordum. Elidor kullanıyordum sanırım bundan önce. Elidor'un şampuanları çok güzel kokuyor. Bu yüzden tercih edilebilir. Bu şampuan konusunda biraz araştırdığımda aslında çok fazla kimyasalı kafamızdan derimize aldığımızı öğrendim. Bununla ilgili de farklı bir video yapabiliriz. Daha araştırmam sürüyor. Belki de bu ürünlerin tamamını bırakabilirim. Bu da o kadar konuştuk ama yağlı saçlar için olan saç dökülmesine karşı şampuanmış. Öyle bir kurutması yok. Saçlarımın zaten şeyini görüyorsunuz, parlaklığını. Öyle bir kurutması yok. Bunu önerebilirim. Ama benim saçlarım döküldüğü için kullanıyorum. Tabii ki sizin ihtiyacınız yoksa kullanmak zorunda değilsiniz. 2 hafta önce biz annemle evde saçlarıma keratin botoks yaptık. Ondan sonra saçlarımın uçları aşırı yumuşadı. Saçlarım çok kabarıyordu ve zor kuruyordu. Şuradan itibaren bu arada eski boyalı saçlarım ama herhangi bir şey göremezsiniz. Fark göremezsiniz. Bu uçları kendi doğal açılması gibi duruyor. Keratin botokstan sonra önce ve sonraki yıkamalarda şampuan olarak Dalin kullandım. Saç kremi olarak da bu Watsons'ın kendi ürünü olan Naturals by Watsons Argan Conditioner'ını kullandım yani. Saç kremini kullandım. Çünkü o saç botoksundan sonra parabensiz, sülfatsız saç kremi ve şampuanı kullanmanız gerektiği söyleniyor. Ben de öyle yaptım. Ama ikinci yıkamadan sonra kendi şampuanıma döndüm. Krem olarak hala buna devam ediyorum. Gayet mutluyum. Kokusu yok. Bence yok yani. Yeni bakım yaptırdığım için bununla devam ediyorum. Ama öncesindeki rutinimi anlatmak istiyorum size. Saçlarımı yıkıyorum, kremliyorum. Bazen kremlemiyorum. Çıkıyorum. Burada da ikiye ayrılıyoruz. Yine önce ve sonra olarak. Öncenin öncesi ve öncenin sonrası olarak. Botoksu unuttunuz, tamam mı? Onu öncesini anlatıyorum. Hatta olayı direkt anlatayım size. Biri pahalı, biri de uygun fiyatlı olarak değerlendirin. Tabii ki ürünün kendi işlevinde de farklılıklar var. Saçlarım ıslakken daha çıktım sırılsıklam. Pantene'in bu onarıcı ve koruyucu bakımı keratin onarıcı E vitaminli yağını kullanıyordum. Onu kafamda biraz bekletiyorum. Bunu eğer kuruyken sürerseniz Sarı saçlıysanız dikkat edin. Kuruyken sürerseniz çok böyle balık gibi kokuyor. Islakken anlamadığım bir şekilde o koku gidiyor ama yine çok sürerseniz kokar. Sarı saçlıysanız da sarı saçlarda yağ, herhangi bir yağ, sadece bu değil, daha turuncumsu bir görüntüye çeviriyor. O yüzden yine ıslak sürmeniz iyi ama onun da fazlası ya da ayarını ayarlayamazsanız saçlarınız, atıyorum buradan itibaren sürdüyseniz buradan itibaren daha koyu durur. Belki turuncuya çalar. Ona da dikkat edin. Sarı saçta biraz yağ kullanmak sıkıntılı oluyor. Dediğim gibi ıslak şekilde bunu kullanıyordum. Daha sonra başka bir ürün buldum. O da Organix markasının keratin oil'ı, yani keratin yağı. Bu acayip güzel kokuyor. Ama bu daha likit formdayken bu daha yoğun bir şekilde, yani nasıl anlatabilirim ki size? Bakın. Şöyleyken, tamam mı? Bu daha böyle. Bunun bir fısı yetiyor. Biraz daha pahalı bir ürün Pantene'e göre. Aşırı güzel kokuyor. Kokusu için bile alınır. Ki sadece kokusu için kullandığım günler oluyor. Dediğim gibi çok fazla yağ şeklinde. Yani fazla kullanılmaz. Saçlarını ıslakken kullanıyorsan maksimum 2 fıs sıkın. Ki ben ıslak olduğuna güvenerek 2 hatta 1,5 fıs sıkıyorum. Eğer saçlarınız kuruyken kullanacaksanız da yarım ya da maksimum 1 sıkın. Yani öyle söylüyorum. Ya da ben söylemeyeyim, siz kendiniz kullanarak karar verin. Ben böyle kullanıyorum ama. Bunlar aşırı parlak gösteriyor. Çok yumuşak yapıyorlar. Eğer ıslakken sürüp sonra tararsanız açma işlemini de kolaylaştırıyorlar. Bunu hatta artık banyoya aldım. Öyle çıkmadan önce sürüyorum ki bitsin diye. Bunu bakım yaptığım için çok kullanmayı tercih etmiyorum. Bakımın biraz etkisini kendim saf bir şekilde göreyim diye. Ama bu gerçekten favori ürünüm <laughs> diyebilirim saçta. Şunu da göstermek istedim. Sarı saçlıyken de bu Gratis'in mor şampuanını kullanıyordum. Provoke ya da Provoke diyeceğim ama hayır, bence Provoke. Touch of Silver mavi mor şampuanı. Açıkçası çok bir bilgim de yoktu. Ama bunun etkisini seviyordum. Rengi kırıyordu. Bunu da yeri gelmişken söyleyeyim dedim. Bu arada saç şekillendirdikten sonra serum kullanmayı çok seviyorum. Saçlarımı ördüğümde, saçlarıma maşa yaptığımda ya da düzleştirdiğimde en son hem bakım olarak hem de parlaklık vermesi, güzel göstermesi açısından ya o yağlardan kullanıyorum ya da böyle bir Magicare diye bir tane markanın serumu vardı. Bu da çok güzel kokuyor. Bunu da çok severek kullanıyordum. Onu da yağlar ve serumlar kısmında anlatıp bitirmiş olayım. Şimdi gelelim Elsev'in mucizevi yağına. Bunu saç şekillendirmeden önce kullanıyorum. Zaten saç düzleştirme videomda da görmüşsünüzdür. Bunun 3. kutusu herhalde ve yıllardır kullanıyorum. Çok bereketli bir ürün.
Bitmiyor. Kuru ve sert saçlar için ya da sanırım normal veya yağlı saçlar için iki çeşidi vardı diye hatırlıyorum. Diğerleri yokken bunu banyodan sonra çıktığımda saçlarımı açmak için de kullanıyordum. Onun için de gayet güzel bir ürün. Ama dediğim gibi saçlarım açık çıkıyorum artık. Ürünleri sadece ya parlaklık versin diye ya da güzel koksun diye kullanıyorum. Geldim son ürünüme. Bu gerçekten bir bağımlılık. Morphos'un Milk Therapy krem muz saç köpüğü, yani kremsiz saç bakım köpüğü diye çevirmişler. Süt proteini ve 12 tane amino asit içeriyormuş. Aşırı güzel kokuyor. Bunu yemek istiyorsunuz. Bunu da yine banyodan sonra saçlarımı açmak için kullanıyordum ben. Ama sonra baktım yine ihtiyacım yok. Ya en son saçlarım bittiğinde kokusu üstünde kalsın diye bunu sürüyorum. Son 2 dakikalık kurutmamı bununla yapıyorum. Ya da hiç kurutmuyorum, öyle bırakıyorum. Eğer saçlarım yağlıysa saçlarımı örmeden önce diplerime de hafif böyle şu ilk başlangıcı yapmadan önce size videoda göstermiştim. Alıyorum, buralara sürüyorum. Ya da uçlarına sürüyorum. Böyle farklı farklı kullanım şekilleri var bunun. Aşırı güzel kokuyor. Kokusu kalıyor. Bunu kullandığımda hangi şampuanla yıkanıyorsun diye çok soru aldım. Arkadaşlar, güzel kokan saçların sırrı sadece şampuan olmayabilir. Kaç tane ürün gösterdim. Bakın hepsi gayet güzel kokuyor. Güzel kokması için önerim şu üçüdür. Tekrardan söylüyorum. Magic Hair, Organix'in Keratin Oil'ı ve Morphos'un kremsiz saç köpüğü. Bu üçü saçlarınızın güzel kokması ve parlak durması için çok iyi. Bunlar daha çok parlak tutuyor. Bu hafif bir ıslak gibi duruyor ama tabii ki geçiyor. Onun haricinde ne yapıyorum? Mesela saçlarım çok kuruysa, ki sarıyken öyleydi, yağıyla elimden geldiğince beslemeye çalışıyordum. Evet, ama uçları bazen kendime kuru geldiğinde mesela alıyordum zeytinyağını, uçlarına sürüyordum. Bekletiyordum. Mesela pazar günü. Sürün öğlenden. Akşama kadar beklesin. Ondan sonra yıkayın. Böyle çok fazla bekletmenize de gerek yok. Zaten saç onu şey yapıyor. İyileştirdiğini düşünmüyorum ama görünüş açısından bence etkisi oluyor. İyileşmesinin tek yolunun beslenme, su içme ve kestirme olduğunu size söylüyorum. Benim başka saçlarımla ilgili söyleyeceğim bir şey yok. Gerçekten saçlarımı çok seviyorum. Uzunluğunu da şu an seviyorum. Ama biraz yıkaması zor oluyor. Kollarım çok yoruluyor gerçekten yıkarken. Ama çilesinden çok size bu videoda neler kullandım, nasıl bu hale getirdim anlatmak istedim. Umarım işinize yarar bilgiler, ürünler olmuştur. Bulabilirsem bu ürünleri link şeklinde bırakırım size. Çünkü sadece bıraktığım linkten almanız için bırakmıyorum bu linkleri. Başka bir yerden de bakabilmek için tam adına, koduna, artık neyine bakıyorsanız, hani fiyat karşılaştırması yaparsanız başka siteyle Vesaire. Onu bilmeniz açısından ürünleri o linkte topluyorum. Siz gerisini halledersiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Aklınıza takılan bir soru olursa, merak ettiğiniz bir şey olursa bana yorumlardan ya da Instagram'dan Yosun Yöntem hesabından ulaşabilirsiniz. Bu videoluk bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.